Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hasır ip ve yoğurt kabından çok güzel bir şekilde çanta yapacağız arkadaşlar. Dün storylerimde paylaşmış olduğum çantayı yapacağız. Bu arada videolarımı çekmekte ve yapmakta yardım eden arkadaşıma çok teşekkür ederim. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle yoğurt kabımızın kapağını alıyoruz. Bu şekilde dairesel kesiyoruz. Sonra <clears throat> cetvelle arkadaşlar 5-6 santim yükseklikte yükseklik belirliyoruz ve oralara çizgi koyuyoruz ki kesebilelim rahatça. Biz 6 santim yapıyoruz. Siz 5 santim de yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar <clears throat> burasını normalde falçatayla kesmemiz lazım ama <clears throat> bizde falçata yoktu. Ondan biz... Evet arkadaşlar, biz şimdi kabımızı kestik. Şimdi arkadaşlar bu kapağımıza tam ortasını bulabilmek için şöyle dikey ve yatay sütunlar çizeceğiz cetvelimizle. Sonra tam ortasına silikon yapıştırıp bunu, yani hasır ipimizi dolayacağız. Evet, silikonumuz da ısınmış. Böyle. İpimizin ucunu alalım hemen. Evet arkadaşlar, şu şekilde halatımızı doladık şöyle kabın üstüne. Şimdi arkadaşlar yukarıdan böyle 5 santim, uzunluğu 10 santimlik böyle bir dikdörtgen çizdik. Burayı keseceğiz. Ardından da kaplama işlemine başlayacağız. Şöyle arkadaşlar kesiyoruz. Biz makasla kesiyoruz ama siz falçatayla da kesebilirsiniz. Şöyle.
Arkadaşlar eğer siz de böyle bir çanta yapmak istiyorsanız fazla hasır ip alsanız iyi olur. Çünkü hemen bitebiliyor. Bir de arkadaşlar siz bunları yaparken bir büyüğünüz yanınızda olsun mutlaka. Yoksa bir yerinizi falan kesebilirsiniz. Yetişkin kullanımda, yetişkin gözetimi altında yapın böyle şeyler. Oldu. Buradan böyle burayı buna koyacağız. Sonradan böyle bu da çantanın içine giriş olacak. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ortasına yine silikon sıkacağız ve dolayacağız. Geliyor. İpimizin ucu nerede? Burada. Evet arkadaşlar, şimdi sarma işlemimiz bitti. Ama silikonun çok yeterli olacağını düşünmüyorsanız, çok sağlam olacağını düşünmüyorsanız gözükmeyen böyle ince misina ipler var. Onlardan iğneyle aralardan geçip yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bitiş yerinden birazcık silikon sıkarak başlıyoruz aşağıyı sarmaya. Şu şekilde sarmaya devam. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biz bunun sarma işlemini bitirdik. Sarma işlemlerini göstermiyorum sıkılırsınız diye. Sonra daha önceden yapmış olduğumuz kapağı da buraya yapıştırdık. Arkadaşlar bu taraflar birazcık çirkin durabilir. Yani siz de eğer çirkin durduğunu düşünüyorsanız bizim gibi oranın büyüklüğünde bir tane halat kesip oraya yapıştırın bu şekilde. Böyle daha güzel gözüktü. Sonra arkadaşlar süsleme yapacağız böyle pomponlarla. Kurdelemizi süsleme yapacağız. Sapını yapacağız ve artık videoya veda edeceğiz. Bu şekilde şimdi sapını yapacağız ilk olarak. Şöyle. Ne kadar uzunlukta yapmak isterseniz o kadar uzunluk. Rastgele bir uzunluk seçiyoruz biz. Şu uzunluk yeterli herhalde. Eşit olsun. Şu yeterli olacak herhalde. İlk önce buraya yapıştıralım.
Evet arkadaşlar, kulplarımızı taktık. Şimdi bu kulpların kurumasını bekliyoruz. Şöyle buraya güzel bir kurdele yapıştırdık. Sonra şöyle süslemek amacıyla, güzel durması amacıyla şuradan şöyle burayı pomponlarla kaplayacağız sıra halinde. Şöyle hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, biz bu şekilde süsledik pomponlarımızla. Çantamız çok şık ve çok güzel durdu. Arkadaşlar bu videoya ben 25 like istiyorum. <clears throat> 25 like istiyorum. Ayrıca abone ol tuşu arkadaşlar, abone ol tuşuna basmayı ve yanındaki zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda kuşumuzun kafesini tanıtacağız. Ardından kapı süsü yapmamı isteyenler vardı. Kapı süsü yapacağız ve peynir kutusundan çok güzel bir takı organizeri yapacağız arkadaşlar. Hoşçakalın.